Çok sevimli. Aynı zamanda cıvıl cıvıl.
Anne.
Bir anne, evet.
Evet.
Hiç anne gibi değil. Hiç minicik bir kız gibi.
Çok iyi yemek yapıyor.
Çok güzel yemek yapıyor.
Evet. Evet.
Çok iyi bir ev hanımı.
Evet.
Çok iyi bir şarkıcı. Bomba gibi bir albüm yaptı. Elif Karlı geliyor.
Yıllar yılı dert yolunda, ne ilk ne de sonuncuyum. Kahrediyor hayat beni, ben acılar kadınıyım. Yıllar yılı dert yolunda, ne ilk ne de sonuncuyum. Kahrediyor hayat beni, acıların kadınıyım. Söylemiyor kimse derman, öyle zor ki mutlu olmak. Yüreğimde büyük ferman, acıların kadınıyım ben, acılar kadınıyım. Söylemiyor kimse derman, öyle zor ki mutlu olmak. Yüreğimde büyük ferman, acıların kadınıyım, acıların kadınıyım.
Sevdalardan darbe yedim, şu gönlüme sevme dedim. Ömrü yâre kul eyledim, ben acılar kadınıyım. Sevdalardan darbe yedim, şu gönlüme sevme dedim. Ömrü yâre kul eyledim, acıların kadınıyım. Çekip gitti sevilenler, gariplerdi, ezilenler. Dünya sizin sevmeyenler, acıların kadınıyım. Ben acılar kadınıyım. Çekip gitti sevilenler, gariplerdi, ezilenler. Dünya sizin sevmeyenler, ben acılar kadınıyım, acıların kadınıyım.
Bravo!
Teşekkür ediyorum.
Ay Elif'im! Ay canım benim!
Ay ay ay.
Böyle bir insan çünkü Elif böyle Elif'i görünce böyle hani sarılası geliyor insan, öyledir.
Herkes öyle yapıyor ya
Değil mi?
Çok değil mi?
vallahi. Yolda eşimin yanında da ay çok tatlıymış.
Tabii. <laughs>
Ben evde aslan kesilen birden teşekkür ederim oluyor.
Öyle oluyorsun değil mi?
Ay yanaklarını sıkasımız geliyor diyorlar.
<laughs> Ama öyle. Çok sevimli bir yüzünüz var gerçekten.
Ya Elif nasıl yakışmış şarkı.
Ya çok teşekkür ederim.
Yani böyle o dolu dolu özlediğimiz sesler vardır ya, o sesleri bize getirdiği için sesin de çıkmış ortaya. Değil mi
Aynen öyle.
Evet.
Serap Hanım?
Aslında yıllardır bende olan sesti bu da.
Çok güzel bir albüm.
Tabii.
Ama şarkı da önemli demek ki.
Evet. Bir proje olarak da bakabiliriz ama bundan sonra böyle Allah ömür verdiği müddetçe.
Çünkü yani bu da sevilen bir zamanlar ilk çıktı da 80'ler, 70'lerin sonunda işte büyük ustalar Orhan Gencebay, Ferdi Tayfurlar
İnşallah. 70'ler, 80. Evet. Evet.
Hı hı.
onlar çıkarttığı zaman büyük kıyametler kopmuş işte arabesk şarkılar, TRT yayınlamaz filan.
Şimdi sen beni sevdiğin için de söyleyebilirsin ama beğendiniz mi? Asıl sizlere sormak <laughs> lazım.
<laughs>
Tabii tabii o da ayrı, o çok beğendi.
Çünkü hani biz birbirimizi çok iyi tanıdığımız için
Doğru, doğru.
Evet.
hani mesela gittim, Seda'ya gittim oraya, şimdi şu anda bir promosyon
Doğru.
Tabii.
döneminde olduğum için hani bizler diyoruz ki çok güzel, çok yakışmış, hani biliyoruz ama önemli olan sizler için yapılmış bir proje aslında.
Tabii.
Tabii çok, onu söylemeye getirecektim
Ama çok güzeldi.
Evet, ha, bravo, ben Karadeniz'i kapı verdim.
zaten ben de.
<laughs>
Öyle. Bir de programcı ya, onu da biliyor yani, alıyor hemen
Evet.
Tabii, tabii.
kapatıyor. Şimdi onu getirecektim zaten. Öyle bir durum geldi ki işte seyircilerimiz artık bunu seviyorlar, istiyorlar. Ve sen de son yıllarda cesaret gösterip bence en güzelini yaptın.
Evet, çok güzel bir albüm.
Çok içim rahat. Hani nasıl iki evladımı böyle gönül rahatlığıyla dünyaya getirip
Maşallah.
Maşallah, maşallah.
büyüttüysem çok şükür Allah'ın izniyle.
Çok şükür.
Bunu da o kadar gönül rahatlığıyla bu projeye çalıştık. Bir de çok emek var. Yani tek başıma değilim.
Tabii ki.
Hani Ozi'den tutun, Kemal Aslan teşekkür ediyorum.
Tabii. Repertuarda Ozi'nin parmağı var mı?
Tabii ki var, olmaz olur mu?
Allah seni.
Ama repertuarda en çok şeyin aslında parmakları var. Beni sahnede dinlemeye gelenlerin istek geldi.
Güzel.
Arabesk.
Acıların Kadını.
Güzel.
Hmm.
O gün de böyle bir nostaljiler yapıyordum işte, Bergen hayranı da olduğum için.
Ne güzel parça. Tabii.
Birden bana bir Acıların Kadını gelince ambiyans çok güzel geldi arkadan.
Peki albümde bir tanıdık bir şarkılar var mı böyle? Yoksa
Klip şarkım Sev Yeter var.
Sev yeter.
bir coverlar var, bir de
Kamuran Akkor
Evet.
yeniler var mı?
yeni yok. 3 tane de Hakan Altun eskisi var.
Eskisi var.
Ya.
Elif Karlı yenileri var.
Ya çok güzel.
<laughs> Tabii tabii.
Ne güzel.
Burada söyleyince çok güzel 9-8'liklerim var. Rast makamında çok güzel bir hareketli şarkımız var. Hakan Altun'da Uğur Bayar'a da buradan çok teşekkür
Süper.
Teşekkür ediyoruz.
ediyoruz.
Süper, süper.
<laughs> Çok iyi
Vallahi çok güzel.
Teşekkür ediyorum.
bir fikir bence de.
Süper.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Amin, amin inşallah.
Eskileri anımsadık. Şöyle bir geçtik, geçmişi yad ettik.
Evet, evet. Daha da anımsayacağız program esnasında.
Daha da anımsayacağız. Evet, devam ettikçe alacağız
Tabii şarkılar
Teşekkür ediyorum.
parçalarımızı.
Tabii ki, tabii ki seve
dinleyeceğiz bol bol senden.
İnşallah.
seve. Onun için geldim.
Yemek de yapacağız.
Tabii.
Yeme ya ama, aman evde yemek, orada yemek.
Yapacağız. <laughs> Abi kilodan da konuşacağız. <laughs> Seni şöyle alıyorum ben.
Evet.
Tamam, o tarafa geçiyorum.
Seni bir